Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda da Orta Asya Türk tarihi, yani İslamiyet öncesi Türk tarihi ile ilgili sorular çözümü çözeceğim. Birinci sorumuzla başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi İslamiyet öncesi Orta Asya oluşan kültür bölgelerinden birisi değildir şeklinde sorumuz. Kalemimi bir alayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu tarz bir soruda Ö S Y M'nin tavrı şu oluyor. Dört tane Orta Asya'dan, içine bir tane Anadolu coğrafyasından ören yeri verebiliyor. Örneğin Orta Asya'dan dört tane verdim. İçerisine Van, Kuşba, Çorum, Hattuşa, Konya, Çatalhöyük, Çanakkale'deki Truva gibi bir yer verilebilir. Ancak ben bu soruda farklı bir yol izledim. Orta Asya'dan bir ören yeri, kültür bölgesi vermek yerine bir kavim, devlet adı koydum. Tabii ki cevabımız bu soruda Avarlar. Biliyorsunuz Avarlar bir ören yeri adı değil, kültür bölgesi değil, bir devlet adı, bir kavim adı. Arkadaşlar Orta Asya'da Anav kültürü var biliyorsunuz. Anav en eski kültür. Ama soruyor, Türklere ait en eski nedir diye sorsaydım Afanasyevo diyecektiniz. En yeni, en gelişmiş olan da Tagar. Diğerlerini bilmenize zaten gerek yok. İkinci sorumuz. İslamiyet öncesi Türk kültürünün şekillenmesinde etkili olmamıştır. Evet arkadaşlar, Orta Asya bölgesi İslamiyet öncesi Türklerin yaşadığı coğrafya karasal iklim. E, karasal iklimin doğal bitki örtüsüne bozkırlar. E, bozkırlarda karasal iklimde yaşayan bu insanlar mecburen konar göçer yaşıyor. Dolayısıyla iklim koşulları birebir kültürümüzün şekillenmesinde etkili. Peki kültürümüzün şekillenmesinde çevre kültürler, özellikle Çin kültürü etkili mi? E, etkili tabii ki. Alışverişimiz adamlarla zaten. Savaşlarımızın çoğu onlarla. Hatta biliyorsunuz Kiyok'tan itibaren Mete'nin oğlu Çinli prenseslerle evlilikler başlıyor. Dolayısıyla çevre kültürü etkili. E, at. At en önemli kültür. Kültürün adı bile atlı bozkır kültürü. Konar göçer demek yerine atlı bozkır kültürü de diyoruz. Hatta Kaşgarlı Mahmut ne diyordu? Türklerin kanadı. Değil mi? At için Türklerin kanadı tabirini kullanır. At en önemli unsur hatta. E, gök tanrı din. E, zaten İslamiyet öncesi temel dinimiz, milli dinimiz bizim. Bu yüzden ilk dördü var. Oysa vakıflar arkadaşlar İslamiyet'le birlikte öğrendiğimiz bir kavramdır bizim. Vakıf İslamiyet'in bir getirisi olduğu için İslamiyet öncesinde vakıf olmaz. Ancak şu konuda uyarayım. Ee, bazen kaynaklarda şunu okursunuz. Uygurlarda da vardı vakıf. Hayır arkadaşım. Uygurlarda vakıf olmaz. Elbette Uygurlarda sosyal dayanışma örgütü illaki vardır. Ve var zaten. Ama onun adı vakıf değil arkadaşlar. Vakıf tabiri, vakıf kültürü İslamiyet'le birlikte gelmiştir.
Bir sonraki sorumuza geçelim. Orta Asya Türklerinin bozkırlarda sert iklim koşullarında yaşaması sonuçlarından hangilerine neden olur? Evet, konar göçer deyin, sonuçları nelerdir? Arkadaşlar, bu insanlar bozkırlarda sert iklim koşullarında yaşıyor. Dolayısıyla tarım yapamıyorlar. Hayvancılık yapıyorlar. İşte bu da ister istemez yerleşik hayata geç geçilmesine neden olur. Bir var. Veraset sisteminde belirsizlikler yaşanması. Arkadaşlar, veraset ülke hanedan erkeklerinin ortak malıdır anlayışı. E burada kimin hükümdar olacağına dair bir belirsizlik var. İşte peki bu belirsizliğin nedeni bozkırlarda mı yaşamak? Alakası yok. E ona bakarsak Osmanlılar'da da verasette belirsizlikler yaşandı. E Osmanlılar bozkırlarda yaşamadı. Anadolu ve Balkanlar'da yaşadı. Dolayısıyla verasetin bozkırlarda yaşamayla alakası yok. Toplumsal yaşamda atın önemli bir yere sahip olması. Tabii ki bu var. Çünkü bozkır yaşamında en önemli unsur at. Atsız bir Türk düşünülemez arkadaşlar. O yüzden üç numaramızda var. Ne oldu cevabım? Denizli seçeneği oldu. İlk Türk devletlerinde üç tane durum vermişim. Hangilerinin ölümden sonra yaşamın devam ettiğine inanıldığını göstermektedir. Arkadaşlar soru şu aslında. Hangileri ahiret inancını gösterir göstermez? Bu. En sondan başlayayım bu sefer. Kurganlarda. E kurgan ne? Kurgan Orta Asya Türk mezarı. Çanak çömlek konulması. E çanak çömlek günlük hayata dair bir eşya. Bir mezarın içerisine halıydı, kilimdi, kılıçtı, oktu, mızraktı, paraydı, atıydı, kıyafetleriydi gömülmesi diğer tarafta o eşyaları kullanmak niyetinde olduğunu gösterir. Bu ahiret inancının kesin kes göstergesi. Cesetlerin mumyalanması. Arkadaşlar mumyacılık Orta Asya Türklerinde harika var. Anlatımlarında göstereceğim. İnanılmaz bir mumyacılık var. Bir cenazenin mumyalanması vücut bütünlüğünün bozulmaması için yapılır ve diğer tarafta o vücudu kullanacağı için bu da ahiret inancının göstergesidir. Cenazelerin törenle gömülmesi yani yuğ törenleri ise ahiret inancını göstermez. Neden göstermez? Çünkü diğer tarafta yaşamayla ilgili bir emare yoktur cenaze töreninde. Ha, cenaze töreni o ölen kişinin kaybından dolayı oluşan üzüntünün bir göstergesidir. Ona saygı duyulduğunun bir göstergesidir. Ama diğer tarafta yaşayacak mı yaşamayacak mı dair bir unsur, özellik olmadığı için biri almıyoruz. O yüzden cevabımız Denizli seçeneği oldu.
Bir diğer sorum, İslamiyet'ten önceki Türk devletlerinin Boylar Federasyonu şeklinde örgütlenmesi hangilerini doğrulayıcı nitelikte? Federasyon ne? Peki federal devlet, yani federasyon eyaletlerin, boyların, aşiretlerin yani iç işlerinde serbest, dış işlerinde merkezdeki kanuna bağlı olması şeklindeki bir örgütlenme şekli. Peki bu örgütlenme şeklinde merkezi otorite güçlü mü oluyor, zayıf mı? E tabii ki zayıf oluyor. Zaten biz de üç numaraya merkezi otoritenin zayıflığı dedik. E iki numara boyların iç işlerinde serbest oldu. E zaten federal devletin tanımlaması bu. Oysa hukuk devleti anlayışının varlığıyla alakalı bir şey olmaz bu. Çünkü hukuk devleti demek kanımızın bile ve tüm devlet adamları ve halkın töre denilen hukuk kurallarına uymasıyla alakalı bir şeydir. Bunun federasyon olmakla bir alakası yoktur. O sebeple cevabımız D seçeneği oldu yine. Bir sonraki sorum ne diyor? Uygur Türkleri Moğol istilasına uğradığı halde bir müddet sonra Moğol Devleti'nin devlet dairelerinde Uygur alfabesi ile resmi yazışmalar yapılmaya ve Moğolların Türkçe konuşmaya başladığı görülmüş. Bu bilgilere göre, yukarıdaki bilgilere göre hangilerine ulaşılabilir? Arkadaşlar bu bir paragraf yorumlama sorusu. Şimdi bakalım. Moğolların askeri açıdan Uygurlara göre güçlü oldukları. Yukarı bakıyorum. Uygur Türkleri Moğolların istilasına uğradıysa, evet, demek ki askeri açıdan kim üstün? Moğollar üstün. Uygurlar zayıf. Peki üç numaraya bakacağım. Moğolların Uygurlar içinde asimile olarak Türkleşti. Aha diyor bak, Moğolların Türkçe konuşmaya başladığı, resmi yazışmaların Uygur alfabesiyle yazıldığını görüyoruz. Demek ki kültürel açıdan peki kim zayıf? Moğollar zayıf. Moğollar asalak bir toplum. Askeri açıdan saldırgan, çok güçlüler ama elli altmış yıl sonra Uygurlar içinde Türkleşmişler. Yani asimile olmuşlar. Dolayısıyla kültürel açıdan bu sefer Uygurların daha üstün olduğunu görüyoruz. Üstün kültür zayıf kültürü asimile etmiş yani. Bu da doğru arkadaşlar. Peki iki numara ne diyor arkadaşlar? Uygurların Moğol kökenli bir kavim olduğu. Yok öyle bir şey. Zaten paragrafta öyle bir bilgi olmadığı gibi Uygurlar Türk arkadaşlar. Moğollar ise Türk değil. Eksi. bir ve üç oldu yani cevabımız. Yani Ceyhan seçeneği oldu. Orta Asya'dan göç eden Türk toplulukları gittikleri bölgelere yerleşmede ve yeni devletler kurmada pek fazla zorlanmamışlardır. Bu durumun oluşmasında arkadaşlar devlet kurmak demek organizasyon yeteneğinin gelişmesi, teşkilatçılık demektir. E gittiğim her yerde devlet kurabildiysem demek ki ben teşkilatçı bir adamım.
Bir var. Peki gittiğimiz yerde askeri yeteneklerimiz oraya yerleşmede katkı sağlar mı? E, herhalde sağlar. En basit örnek bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı'nda Bizans'ı yenemeseydik Oğuz Türkleri Anadolu'ya yerleşebilir miydi? Yerleşemezdi. Askeri yetenek olacak ki gittiğim bölgede yerleşebilesin, seni kovmasınlar oradan. Peki Gök Tanrı inancını taşıyor olmamız gittiğimiz bölgelere yerleşmemizi sağlar mı? Sağlamaz arkadaşlar. Bu işin dinle alakası yok. Nitekim Türkler Müslüman olsa da Göktengri dininde olsa da gittikleri yerlerde devlet kurmayı başarmışlardır. Ki nitekim Osmanlılar, Selçuklular Müslümandı ve geldikleri Anadolu coğrafyasında devlet kurmayı başardılar. Dolayısıyla bunun cevabında üç olmayacak. Ne oldu cevap arkadaşlar? bir ve iki numara oldu. Orta Asya Türk devletlerinde hükümdar başta olmak üzere herkes töreye uygun davranmak zorundaydı. Töre neydi arkadaşlar? Hukuk, sözlü hukuk. Kanunumuz bile töreye uyacaksa, hukuka uyacaksa cevap içinde zaten hukuk devlet olur. Biz bunu mecazen şöyle söyleyeceğiz arkadaşlar. Ki Ö S Y M böyle de sorabilir. Konu anlatımlarında değinici, değiniyorum zaten. Şöyle der Türkler. Töre konuşursa, yani hukuk konuşursa Kaan susar. Ülkenin bir numaralı adamı bile töreye, hukuka uymak zorundadır. Töre konuşursa Kaan susar. Bu da hukuk devleti mantığıdır. Coğrafi koşullar insanların yaşantısını ve kültürlerini etkiler yargısını aşağıdakilerden hangisi doğrulamaz? Heh, doğrulamayanı soruyor. Biz doğrulayanları bulalım bir bakalım. Orta Asya Türklerinin temel geçim kaynağının hayvancılık olması. E, bu olur. Neden? Adamlar bozkırlarda yaşıyor. Karasal iklimde yaşıyor. Karasal iklim bozkırlarda mecburen konar göçer olacak. Yani hayvancılık olacak. Adam keyfinden mi hayvancılık yapıyor? E, coğrafi koşullardan dolayı hayvancılık. Daha doğru. E, Orta Asya Türk'ün konar göçer yaşaması. Zaten A'da açıkladım. Adam keyfinden konar göçer yaşamıyor. Zor bir yaşam tarzı konar göçer çadırda. Mecburen coğrafi koşullardan ötürü konar göçer yaşıyor. Orta Asya Türklerinde kut inancının olması. Bunun göçebe yaşamak ya da bozkırlarda yaşamayla alakası yok. Kut yönetme yetkisinin gök tengri tarafından verildiği inancıdır. Ve Osmanlılar'da da var ki Osmanlıların yaşadığı coğrafya, Anadolu Selçuklu'nun yaşadığı coğrafya Anadolu, Osmanlı'nın yaşadığı coğrafya hem Anadolu hem de Balkanlar. Osmanlı ve Selçuklular'da kut inancı var. Demek ki kut inancının coğrafi koşullarla bir alakası yok.
O, D'ye bakalım. Orta Asya Türklerinde yazılı kültürün gelişmemesi. Heh, coğrafi koşullarda. Yani bozkırlarda yaşayan, karasal iklimde yaşayan bu insanlar konar göçer olduğu için bu insanlar yazılı kültürü yapamıyor arkadaşlar. Sadece sözlü kültürü yapıyor. Yazılı kültür çok az. Bir iki kitabemiz var biliyorsunuz. Adam kütüphaneyi nerede kuracak? Atın sırtında kütüphaneyi nasıl taşıyacak? Bu da doğruladı. E, Orta Asya Türklerinde savaşçı özelliklerin gelişmesi. Adamlar bozkırlarda yaşıyor. Karasal iklimde vahşi hayvanlar, kurtlar saldırıyor. Düşman kabilelere saldırıyor. Bu sebeple çadırda yaşıyor zaten adam. Bu sebeple kadınmış, erkekmiş demeden herkes savaşmak zorunda, savaşçı olmak zorunda. O yüzden soru kökümüz doğrulamaz dediği için cevabımız Ceyhan oldu. Evet, İslamiyet'ten önce kurulan Türk devletlerinde devlet arazisi iki kısma ayrılır. Bu arazilere sağ, sol, doğu, batı gibi adlar verilirdi. Hakan merkezde oturur, kanatları ise Hakan'a bağlı hanedandan üyeler yönetirdi. Hanedandan üyeler yönetiyorsa o kanatları doğu ve batıyı, bu ne demek? Veraset, ülke hanedanın malı, her biri bir bölgede yönetici oluyor ya. Demek ki ülke hükümdar ailesinin ortak malı olması doğruladı. Bunun gereğidir bu. Peki bir ülkeyi neden Doğu, Batı ya da Rumeli Eyaleti, Anadolu Eyaleti veya günümüz Türkiye'sinde seksen bir vilayeti neden bölündük? Cevap, geniş toprakları yönetmek zor, zordur. Bunu kolaylaştırmanın yolu yönetim birimlerine bölmektir. Dolayısıyla iki ve bir numaramızda oldu. Cevabımız Edirne seçeneğidir. Türklerin ata yurdu olarak bilinen Orta Asya'nın sınırları hangisinde doğru verilmiştir? Arkadaşlar henüz Ö S Y M bu soruyu kullanmadı. Orta Asya'nın kuzeyinde Sibirya'mız vardır. Güneyinde Himalaya Dağları ki Hindukuş Dağları da denir. Doğuda Kingan Dağları, batıda ise Hazar Denizi vardır. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olacak. Asya Hun Devleti, Göktürkler ve Uygurların başkent olarak kullandığı bölge aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu üç devletin de ortak kullandığı ki en son Kırgızlar'da kullanmıştır, Ötüken'dir. Ötüken Kutlu Yurt Toprak Hanı olarak da bilinmektedir. Günümüzde Moğolistan sınırları içindedir. Ha, ek bir bilgi sunayım size. Şu an yaz, Uygurlar arkadaşlar ilk başkent olarak Ötüken'i kullandılar ama daha sonra Karabalgasun'a taşınmışlardır. Ama burada sorumuz hepsinin ortak kullandığı başkent gibi sorduğu için cevap Ötüken olacak.
İslamiyet öncesi Türklerde ölen kişiler için yapılan törenlerin tümüne birden ne ad verilirdi? Cevabımız arkadaşlar yuğ. Ama ben öteki kavramları açıklayayım size. Toy. Toy arkadaşlar iki tane anlamı var. Birinci anlamı kurultay, kengeş meclisi dediğimiz Kağan'ımıza yardımcı olan heyet vardı ya, onun eş anlamlısı. Kurultay eşittir toy, o da eşittir kengeş. Ancak toyun bir anlamı daha var. Kağan'ımızın devlet ileri gelenlerine ve, ve halkına verdiği yemek ziyafetidir. Ve bu toy dediğimiz yemek ziyafetini sadece kağanlar düzenleyebilir. Bu yüzden toy bağımsızlık sembolüdür, hükümdarlık sembolüdür de deriz. Kam nedir? Peki kam şaman. Diğer adıyla baksı. Din adamı demek arkadaşlar. Kam. Şamanın ve baksının diğer adı. Sago ise yu dediğimiz cenaze gömme töreninde ölenin ardından söylenen ağıtlardır. Bir nevi sözlü edebiyatımızda göstergesidir bu. Tamo ise İslam inancındaki cehenneme tekabül eden bir kavramdır. Kötülük yapanların gideceği yer anlamında kullanılır. Evet, diğer sorum. İslamiyet öncesi Türklerde asillik, kölelik, ruhbanlık gibi sosyal bir tabakalaşmanın olduğu feodal düzenin oluşmamasında hangilerinin etkisi var? Soru şu. Türklerde niye feodal düzen yok? Türklerde niye asillik, kölelik, ruhbanlık yok? Yani niye tabakalaşma yok? Bunu sağlayan şeyler nelerdir? Bir, veraset sisteminin olması. Arkadaşlar veraset sistemine göre ülke biliyorsunuz bir ailenin ortak malı. Peki böyle bir ortamda alternatif toprak sahibi, alternatif toprak sahibi kişilerin oluşma şansı yok. Feodal düzen, tabakalaşma toprak mülkiyetinin olduğu ağalık düzenidir. Toprağı olan ağa, olmayan maraba olur. E bu adamlarda veraset var. Dolayısıyla ülke bir ailenin ortak malı, alternatif toprak ağaları oluşamaz. Yine özel toprak mülkiyeti anlayışının olmaması. Dedim ya, feodal düzen, asillik, kölelik toprak mülkiyetinin olduğu yerde olur. Ya bu adamlar yörük ya, hayvancılık yapıyor. Toprağı ne yapacak? Peki son seçenek, şaman gibi din adamlarının ayrıcalıklı olmaması. Arkadaşlar bu da ruhbanlığı engelledi. Ruhbanlık peki ne? Ruhbanlık din adamlığının babadan oğula geçmesi demek. Bizde şamanın oğlu şaman mı oluyor? Hayır. Olsaydı ona ruhbanlık der idik. Ruhbanlık din adamlığı demek değil bakın. Ayrıcalıklı din adamlığı demektir. Buna lütfen dikkat edin ve bizde din adamları ayrıcalıklı falan değildir. Çünkü biz zaten laik bir toplum yapısında olan insanlardık Orta Asya'da. Yani bir, iki, üç etti arkadaşlar, cevabımız Edirne oldu.
İslamiyet'ten önceki Türk toplumlarında sosyal hayatı oluşturan birimlerin en küçüğü aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, toplum hayatımızı oluşturan en küçük bizim birim bizim ailedir. Oğuşlar aile demektir arkadaşlar. Cevabımız oğuş. Ekstra bilgiler sunayım. Oğuş demek aile. En küçük birim oğuş. Oğuşların birleşmesiyle uru dediğimiz aşiretler oluşurdu. Urular arkadaşlar sülale, aşiret anlamında da kullanılabilir. Uruların birleşmesiyle ise bot dediğimiz boylar oluşuyordu. Eşittir boy diyelim, boy, bot. Bir nevi klan bunlar. Boyların oluşmasıyla da millet yani budun oluşurdu. Budun eğer siyasi olarak teşkilatlanırsa il yani devlet olurdu. Dolayısıyla en küçük birim oğuş, en büyük birim ise il yani devlet oldu. Ekstra bir bilgi sunayım arkadaşlar. Bazen görürsünüz sorularda. Peki Türklerin en küçük siyasi birimi nedir diye sorarsa, siyasi birim diye sorarsa en küçük boydur. Dikkat edin. Arkadaşlar bot ya da boy siyasi birim olarak en küçüğü. Normalde en küçük oğuş ama siyasi en küçük derse boy, bot diyeceksiniz. Bir sonraki soru mal edinme, satış protokolü, malı ve eşyayı kiraya verme, ortaklık kurma, evlatlık verme, iş sözleşmesi, köle satışı, vasiyetname, ipotek senedi gibi kavramlar ilk kez hangi Türk medeniyetinde görülür? Arkadaşlar işte mal edinme, satış protokolü, köle, değil mi? Bunlar yerleşik hayatla ilgili kavramlar. Açıkça soru aşağıdakilerden hangisi ilk yerleşik hayata geçen hangisidir diye soruyor. E tabii ki ilk yerleşik hayata geçen Uygurlardır. Bakın orada Türk işler de yerleşik hayata geçti ama o ikinci sorumuz ilk kez dediği için Uygurlar oldu. Bozkır'ın kuyumcuları, ilk kadın hükümdar Tomris Hatun, Şu Destanı, hatta bir de ben ekleyeyim veya Alper Tunga Destanı, Afrasyap yani değil mi? Hangi medeniyet aklıma geldi? E tabii ki İskit Sakalar aklımıza gelecek. En eski tarihini bildiğimiz en eski Türk kavmi biliyorsunuz İskitler. Türk kültüründe kara, kızıl, ak, mavi gibi renkler hangisini sembolize eder? Arkadaşlar Türk kültüründe kara kuzeyi, kızıl güneyi, ak batıyı, mavi ise doğuyu sembolize eder ki mavi yerine yeşil de yazabilirler. Bunlar yönleri sembolize ediyor. Kuzey, güney, doğu ve batı olmak üzere. Cevabımız yönleri. Henüz Ö S Y M bu soruyu da kullanmadı. Gelebilecek bir güzel soru olacaktır. Bu arada sarı renk ise orta, merkezi ifade etmektedir.
Son sorularımdan bir tanesi. Hangileri Hristiyanlığa geçmiş olan Türk devletlerindendir? Aslında bu soru arkadaşlar, kimler Hristiyanlığa geçti sorusu aslında kimler Avrupa'ya göç etmiştir demektir. Avrupa'ya gidenleri bulacağım açıkçası. Macarlar, zaten Avrupa'da Macaristan var. Bulgarlar, e zaten günümüzde bile Bulgaristan var. Ama Göktürklerle Uygurlar Avrupa'ya göç etmedi. Bu soruyu kim Avrupa'ya göç etti, kim Hristiyanlığa geçti şeklinde sormak yerine hangileri Avrupa'nın etnik ve kültürel yapısına etkide bulunmuştur diye de sorabilirdim. Cevap gene aynı olurdu. Cevap bir ve iki. Nitekim buraya Avrupa'ya göç eden anlamında Peçenek, Kuman, Avar, Hunlar gibi kavimleri de ekleyebilirdim. Tabii ki onlar da Hristiyan oldu. Avrupa'ya giden Hristiyan olur. Hangileri Orta Asya Türk devletlerinde sözlü edebiyat ürünleri arasında yer almaktadır? Evet. Kavram bilgisi. Kurgan. E, kurgan Orta Asya Türk mezarı demek. E, mezar edebiyat olmaz herhalde. Koşuk nedir? Koşuk arkadaşlar üç telli sazımız var bizim. Kopuz. O kopuz eşliğinde söylenen aşk, doğa ve kahramanlık şiirleridir ki sözlü edebiyat ürünüdür. E, destan zaten sözlü edebiyatımızın en kalabalık grubudur, kısmıdır. O yüzden destanlar da sözlü edebiyattır. Ha, e, günümüzde yazıya geçirildi tabii ki koşuklar ve destanlar. İlk kaynağı sözlü olduğu için biz bunları sözlü olarak kabul ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.